Evet arkadaşlar, Manavgat'tayız bugün. AFAD koordinasyonuyla birlikte yürüttüğümüz çalışmalarda birçok gönüllüler var. Burada e, Manavgat'taki yangın yerlerine gönderilmek üzere e, yapılan yardımlar, çalışmalar var. E, depolamalar yapılıyor. Fakat e, üzülerek belirt- belirteceğim bir şey var ki, az önce gördüğüm bir manzara var, dışarı kadar çıkacağım. Çok kez söyledim, ne olur insanlar iyi niyetli yapıyorlar ama kafalarına göre kamyon göndermesinler. Bakın şu anda o kadar iş var, güç var. Şu kadar giyilmiş, ikinci el kullanılmış eşyalar. Ya birinci kullanılmamış da olsa göndermeyin arkadaşlar. Birçok dostumuz, birçok gönüllüler, birçok yerden gelenler, gelenler bu e, malzemelerin geri e, bir, bir yerlere geri gönderilmesiyle uğraşıyorlar. Yazıktır. Bu kadar gönüllüyü, bu kadar çalışanı telef etmeyelim. E, gördüğünüz gibi kamyon kamyon eşyalar getirip bırakılıyor. Ne olursunuz söylüyorum. AFAD yetkilileriyle, belediye yetkilileriyle, kaymakamlıkla ya da gönüllü kuruluşlarla gerçek bir yazışma olmadan, gerçek bir görüşme olmadan lütfen ama lütfen buraya kamyonlarla mal göndermeyin.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.